Şehitkamil'de anne ve babalık becerileri geliştiriliyor. Şehitkamil Belediyesi ve Şehitkamil Halk Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçirilen 0-3, 3-6, 7-11, 12-18 yaş aile eğitimi kursları başladı. Program çerçevesinde yapılacak eğitim çalışmalarıyla anne ve babaların anne babalık becerilerinin geliştirilmesi ve böylece aile içi ilişkilerin güçlendirilmesi yoluyla çocuğun ve ergen çağına gelmiş çocukların var olan potansiyelini kullanması amaçlanmakta. Özgürlük Sosyal Tesisi Aile Merkezi'nde kursa katılan hanımlara çocuk gelişiminde ailenin rolü, çocukla iletişim, çocuklarda olumlu davranışı geliştirme, olumsuz davranışları azaltma, çocuk sağlığı ve beslenme, çocuk hakları, çocuk ihmal ve istismarı konuları hakkında eğitimler verildi. Bunun yanı sıra aile reisi olan babaya da mektup aracılığıyla uygulama dersleri gönderiliyor. Seminere katılan kursiyerlerden Hatice İnci, almış olduğumuz aile eğitimlerinden çok memnunuz. Almış olduğumuz eğitimlerle daha çok bilinçleniyoruz. Biz bilinçlendikçe çocuklarımızı daha iyi yetiştiriyoruz. Bu zamana kadar yapmış olduğu hataları almış olduğumuz eğitimlerle düzeltmeye çalışıyoruz. Eşim de bana bu konuda çok yardımcı oluyor. Eşlerimize de buradan verilen mektupları götürüyoruz. Onlar da bizimle birlikte bilinçleniyorlar, çocuklarına nasıl davranılması konusunda bilgileniyorlar. Bizlere bu desteği sunan başkanımıza, eğitim veren hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Buradaki eğitimler sayesinde aile düzenimiz değişti. Çocuklarımızdaki değişim ve gelişimler değişti.
0-3 yaş altı eğitim görüyorum. Benim iki tane çocuğum var. 5 yaşında bir oğlum var. 1,5 yaşında bir kızım var. Ben çocuğumun bu eğitimler sayesinde ne kadar bilgili olduğunu öğrendim. Çocuğuma karşı ne kadar güzel şeyler öğretebileceğimi öğrendim. Çocuğumun bu eğitimler karşısında gerçekten çok faydalı bilgiler edinmesini sağladım. Kendim de geliştim. Aileme karşı da geliştim. Çevreme karşı da geliştim. En başta çocuğumun diğer başka bireylere karşı güveninin ya da ne bileyim işte çocuğuma karşı olan karşıdaki kişilerin çocuğumun nasıl davranması gerektiğini öğrendim. Öğrettim çocuğuma da. Bundan sonra yani çocuğumun kendisi için bir şeyler yapabileceğini kendisine de öğrettim. Nasıl büyüklerine karşı saygılı olması gerektiğini, işte daha küçüklerine nasıl davranması gerektiğini ve ben kendi anne babasına karşı nasıl böyle saygılı olması gerektiğini öğrettim. Bu aile eğitimi çocuğumun istismarlara karşı yani yapması gerekenleri, mesela en küçük bir şeyde yabancı birden tepki gördüğünde çocuğumun çığlık atması gerektiğini ya da kesinlikle herhangi bir cinsel organla kimsenin dokunmaması gerektiğini öğrettim. Bu yüzden kendi başkanımıza, Şehitkamil Belediye Başkanımıza Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Kayönü Sosyal Tesisinde aile eğitimi almaktayım. Ve biz bu aile eğitimlerinde Ayşe Güven hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok bilinçlendirdi. Biz bilinçlendikçe topluma daha faydalı oluyoruz ve çocuğumuzu daha iyi yetiştiriyoruz.
İşte biz bu zamana kadar yaptığımız hataları bu zamandan sonra yapmamaya çalışıyoruz. Eşimin de bana desteği oluyor ve biz ev mektuplarını götürüyoruz babalara. Onlar da bizimle birlikte bilinçleniyorlar ve bu zamana kadar yaptığımız hataları yapmıyoruz. Daha çok bilinçli bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz çocuklarımızı.
Ben de yine eşimin aldığı bilgilerden faydalandım. Şu anda önceki duruma baktığımız zaman önceki durumla şu anki durum çok farklı. Yani buradaki eğitimlerin artısı var, eksisi yok. O şekilde söyleyebilirim.
4 aslında kademeden oluşmakta. 0-3 yaş aile eğitimi, 3-6 yaş aile eğitimi ve 7-11 ergenlik ve 12-18 ergen eğitimi şeklinde. Sosyal tesislerimize işbirliği içinde bu eğitimlerimizi annelerimize vermekteyiz. Haftada bir gün bir eğitimimiz olmakta. 3 saatlik yaklaşık eğitimimiz. Burada annelerimize çocuklarıyla daha bilinçli nasıl eğitim verebilirler, onların hakkında eğitimlerimiz verilmekte. Annelerimize ücretsiz kitaplarımız verilmekte. Evlerde babalarıyla beraber okuyabilmeleri için ev mektuplarımız var. Böylece evde anne ve baba karşılıklı çocuk eğitimi hakkında daha fazla bilgi sahibi oluyorlar. Bunun dışında yine ergenlerimize ait dediğimiz gibi eğitimlerimiz olmakta. Burada ergenlerimize nasıl davranışlar sergileyecekler, nasıl anlayışlı olacaklar, onun hakkında bilgi vermekteyiz.